Yıl 1918. 4 yıl süren Birinci Dünya Savaşı sona erdi. Osmanlı Devleti bu savaştan harap ve bitap çıktı.
Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Yurdun işgal edilmesine davetiye çıkarmak gibiydi bu antlaşma.
Devleti'nin bu üzerindeki yabancı baskısı öyle şiddetliydi ki Türkler sanki kendi vatanlarından esir yabancılar efendiydiler.
Anadolu güzel Anadolu, Türk'ün kanla irfanla yoğurduğu kutsal Anadolu. Öyle acı ki Türklerden koparılmak isteniyordu.
Et kemikten ayrılır mı? Göğüsten sökülür mü yürek? Öleceğini bilse de Türk ayrılır mı Anadolu'dan?
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Yetiş Kemal Paşa, kan ağlıyor Anadolu.
Bu sese kulak verdi Mustafa Kemal, milletin feryadı titredi kulaklarında.
Vatan ufuklarında esiyordu korkunç yel. Her kalp keder içinde, bütün gönüller kıştı. Bu cennet yurdu kar bir sis sarmıştı.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u, millet suskun, aç, sefil, başlar eğik, gözler yaşlı.
Bandırma gemisinden 18 arkadaşı ile iner. Bir güneş gibi Samsun'a. Bir önder de Amasya'da milletine der ki vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir.
Gece karanlık ve soğuk. Dışarıda bıçak sırtı bir ayaz. Gökler üşür, gökyüzünde yıldızlar üşür. Dışarıda gece üşür.
Mustafa Kemal üşümez. Ön düşüncem istiklaldi. Son düşüncem ya istiklal ya ölüm. Böylece halkımla birlik oldum. Yola çıktım. Yürüdüm, yürüdüm.
Anadolu'nun dört bir yanı saran özgürlük ateşiyle ayağa kalkan bir ulus, canıyla, etiyle, tırnağıyla topraklarını korumak ve yaşanır bir geleceğe ulaşmak için Mustafa Kemal'in yanında tek ses, tek yürek olmuştu.
Anadolu insanı düğüne gider gibi savaşa, şölene gider gibi ölüme koşmuştu.
Analar bacılar yola döküldü, cephane taşıdı, ekmek yaptı, mermi doldurdu, çorap ördü, köy gözledi. Tek bir oğlum var, o da vatana helal olsun dedi.
Mustafa Kemal anlattı. Milleti dinledi. Güvendi. Destekledi. Bu büyük tehlike karşısında önce vatan dendi.
Mustafa Kemal Erzurum'da o çok sevdiği askerlik görevinden ayrılıp askeri üniformasını milleti için bırakıyor ve diyor ki: "Milli sınırlar içinde vatan bölünmez, bir bütündür, parçalanamaz."
Şöyle haykırdı Mustafa Kemal Sivas'tan: Manda ve himaye kabul edilemez. Milli birlik ve beraberlik zamanıdır. Mondros Mütarekesi reddedilmiştir.
Subaylar, çiftçiler, din adamları, memurlar oturup şunları konuştular. Vatanın dört bir yanını düşman sarmıştır. İstanbul hükümeti hiçbir şey yapamamaktadır.
Anadolu'da uyanan sesi düşman boğmak istiyor. Nerede bir kıpırdanma varsa sindirilmeye çalışılıyor. İstanbul sessiz, İstanbul utanç içinde.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Mustafa Kemal ve arkadaşları 27 Aralık 1919 tarihinde Ankara'ya ayak bastılar. Türkülerle, çiçeklerle, oyunlarla karşılandılar.
Bütün halk vatanı ve milleti düşmandan kurtarmak için hepimiz ölmeye hazırız, emrinizi bekliyoruz diyerek bağırıyorlardı.
İstanbul'un işgali 16 Mart 1920. İşgal için Mustafa Kemal diyor ki, bu işler 20. yüzyılda insanlık medeniyetine temel prensiplerine indirilmiş bir yumruktur. Yeri gelmişken söyleyeyim, İngilizler tam 3 yıl 6 ay İstanbul'u işgal altında tuttular.
23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihidir. Bu meclisin görevi milletin istiklalini yeniden kazanmasıdır. Egemenlik milletin olmalıydı. Milli bir ordu kurulmalıydı. Türk vatanından işgalci güçler atılmalıydı.
Meclisin kürsüsü Ankaralı marangozdan hediye, sıralar Ankara Öğretmen Okulu'ndan, petrol lambaları ve sadece sobalar kahvehanelerden. Kürsüde Mustafa Kemal, Meclis Başkanı. Milletin egemenliğinin temelleri atılmakta, bir millet uyanmakta.
Türk milleti Mustafa Kemal'i büyük bir göreve getirdi. O artık Türk ordularının başkumandanıydı. Kalktı Mustafa Kemal Paşa'nın ordusu düşmanın önüne, pişman etti anasından doğduğuna.
26 Ağustos'ta son sözü söylüyordu Mustafa Kemal. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. 30 Ağustos 9 Eylül. Düşman denizde. Güzel İzmir yine Türklerde. Zafer bizim de.
Dedi ki bir güzel çalışmalı, kurmak için yeniden bilgiyle, inanç ile, coşku ile yeni vatanı. Türk, övün, çalış, güven.
Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Anafartalarda Mustafa Kemal'de, Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Kemal'de, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken Mustafa Kemal Atatürk oldun. Yaşarken önderimizdin, yokluğunda ışığımızsın.
Sevgili atam, 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğun günü biz çocuklara armağan ettin. Dünyada bayramı olan çocuklar biziz. Bayramımızı kutlarken diyoruz: Yurtta barış, dünyada barış.
Adımız farklı olsun, ayrı olsun dilimiz, ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz.
Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce günler sevgi olsun.
Biz hepimiz kardeşiz. Hep dünya çocuklar kuracağız birlikte yaşam nasıl dünyayı.